Arkadaşlar, sizlerle beraber Souls RCN, yani hepimizin bildiği şu tıklayıp bir şeyler kazanmaya çalıştığımız oyun. Bu oyunda amacımız oldukça daha nadir şeyler bulmak. Mesela benim en fazla bulduğum şey 4000 insan, yani yuvarlasak 4000 insandan birisine çıkıyor. Yani böyle zor şeyleri çıkartmak da zor yani. Ben 2-3 saat oynadım da çıkarttım. Neyse, yani bunu basarak en güzellerini çıkartmaya çalışacağız. Görüyorsunuz. Adamlarda 40 milyon, 4 milyon herhalde, pek anlayamadım. Öyle şeyler var. İnşallah biz de öyle şeyler çıkartabiliriz. Bizim de öyle güzel şeylerimiz olur diyoruz. Bir de burada bir tane Jockey'nin şey var, mağazası. Buradan Luck, yani sans falan alabiliyorsunuz. Uncommon, Common, Rare. Mesela diyor ki Luck. Gear Basing ne olduğunu bilmiyorum. Ama mesela ben şu look'u yapacağım ama Gear Basing diye hiçbir şey çıkmadı bana. Çıktıysa da İngilizce olmadığı için bilmiyor olabilir. Yok oğlum, İngilizce lan. Ha, tamam. Ama hiç öyle bir şey çıkmadı yani. Rage. Rage kaç veriyor? Rage 128 mi? Azmış lan. Ben Rage'i daha çok sanıyordum. Neyse. Ama bir de bu oyun normal böyle tek bir odaklı olmasına rağmen o kadar çok oynanıyor ki. Yuvarlasanız yani 50 bin aktif oyuncusu var. 50 bin tek odaklı bir tane oyun için bu arada fazla. Çok fazla. Tek yaptığınız şey buna basmak. Bu kadar yani. Başka bir şey yaptığınız yok. Bir de para sistemi var ama onun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Hiç anlayamadım. Aa, Ruby diye bir şey. Hey. Ruby. Ruby ne lan? Şöyle hem gidiyoruz hem de çeviriyoruz. Bu parkuru bitirince bize bir şey veriyor. Ne olduğunu hatırlamıyorum. Hop. Ya. Yine yapamadık. Neyse, birazcık biz bir... Bu ne lan? Uy. Acaba bunlar da müzik çalıyor. Neden? Şimdi benim gibi Sterrum diye bir şeyler çıkmasını anlamanız için bir anda ekranınız kararıyor. Renk çıkıyor. Tek veya 2-3 tane. Ve size yani binin üstünde şeyler veriyor. Şansınız ne kadar iyiyse. Hop. Düştük ya.
Neyse. Bir daha deneyelim. Çünkü videonun çok bir konusu yok. 10 dakika yapar çıkarım diye düşünüyorum. Bir daha, bir daha. Hop. Skip uncommon. Uncommon'u ne yapayım mesela ben şimdi? Hop. Tamam. Hop. Hadi yes, tamam. Hop. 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 Tamam, geçtik be. Burası kolay. Şu bir gitsin. Tamam. Allah. Zıplama tuşuna basabilirsem. Ve aldım. Evet, bize sans verdi. 59 saniyelik veya 60. Hemen bas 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 bas. İnşallah güzel bir şey gelir. Hadi. Hadi. Bu ne be? Diabola Void. Diabola diye bir tane daha şey var. Ama Void yazmıyor. Bende. Hop. Çıkabilirsek. Hop. Lan çık şuraya. Tamam abiciğim. Hadi hadi hadi. Eksotik. Oğlum çok fazla ses geliyor. Başım şişti. Rage. Eyüp. Sinirlerim. Tamam, silinmedi. Rage göstermek için aldım. Rage de böyle bir şey. Hani sileceğim. Kötü. 128'lik. 128'de bir gelen bir şey yani, kötü. Hadi bakalım. İnşallah Divinus vardı. Bu ne? Divinus Love. Bunu da ilk defa görüyorum. Ha, görüyorum da nereden alacağımı bilmiyorum. Bu da burada duruyor hava atmak için. Nedense hep güçlüler böyle duruyor durduğu yerde. Bak. Neden herkes böyle duruyor? Ay, konuşamadım ve bunların eli neden böyle? Ya bu ne? Ha, bunu biliyorum. Burası şey. Burası şey. 300 koysa Divanı Slove. Bir de elmas. Yani para şeyimiz var. Aslında paranın ne işe yaradığını pek bilmiyorum.
Sadece o divanı aşk almak için istiyor da 300. Benim sadece 60 param var. Yani 6 dakika geçti bile, gayet iyi. İnşallah güzel bir şey gelir. Ama geleceğini çok sanmıyorum. Hadi bir daha. Bu ne be? Aa, etraf yeşillendi. İyi, en azından önümüzü görüyoruz. Hadi be. Allah, öldük. Infinite. 14. 10 binde bir. Burada best roulette, yani en çok döndüren diyor. Ha bak, şu rol şeyine basıyorsunuz, en çok ona basan 3 milyon 5 bin basmış. Aa, öleceğim. Rarest bas, yani en ünlü rol. En az, yani en fazla 200 milyon da bir ihtimal. Çünkü bakın, herkesinkisi 200. 200, 200, 200. Aslında herkes birinci sayılır. Baksanız oğlum, hepsi 200. Bu oyunda açıkçası çok bir şey yok. Oyunu tanıtmak istedim. Güzel bir oyun aslında, iyi bir şey çıkınca. Ama genellikle böyle 20 saat bekleyip bir şeyler açıyorsunuz. Mesela bu uçuyor. Adam uçuyor yani. Ya bunlar çok ses çıkartıyor. Başım şişiyor. Hadi be, güzel bir şey ver be. Liderlik tablosundan da kaç kere döndürdüğümüze bakabiliriz. Videonun sonunda bakarız. Birazcık çevirelim. Ben çevireceğim. İyi bir şey gelirse size gösteririm. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yani çok bir şey çıkmadı aslında. Hiçbir şey çıkmadı güzel. Ama neyse, videomuzun sonunda liderlik kaç kere döndürdüğümüze bakalım. 800 kere döndürmüşüz. İyi. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun diyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.